Oh my god. Taşlı bir kılıç var. Onu almamız gerek. Hmm, neden almamız gerek? Çünkü e, filmin başlaması gerek. Film filmin bitişine doğru çıkaracağız. Anladın mı? Hiçbir şey anlamadım. Hmm. Sen ne biçim bir adamsın? Film yapmamış hayatında, sadece cilale okumuş ayı. Adam ol lan. Gel lan buraya sen. Olmadı mı lan? Hmm. Gel buraya. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. İşte bu sahneden sonra herkes o taşı çıkarmak istedi fakat. Hmm. Ama biliyorsunuz ne olduğunu. Oğlum bunu kaldıramayana da adam denmez. Bunu kaldıramaya da adam denmez yani. Hadi bakalım. Olmuyor. İçine daha çok güçlü ya. <laughs> Böyle de olmaz olsun. Oğlum ben kırk yıldır silah tutan adamım la. La alemiz kırk yıldır silah tutuyor ya la. Onun. Olmadı. Olmadı. Lan. Elim. Hayır. Silah tutarken elini yaran adam. Böyle tarihe geçmek istemiyordum ben. <laughs> Senin gibi silahım ben. Lan biz niye bu silahı almaya çalışıyoruz? Çıkaracağım lan silahı. Silah kana buladık. He. Ola uga silah. Ih. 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 Lan kafayı kıramadık. Lan yumurta kırılır, bu adamın kafası kırılmaz. Ih. Kırıldı ya la. Ih. Dur bakayım. Aga be. Dur.
Yok olmadı. Duyan du duymayan olmasın. Kralımız bunu çıkaranın kendisinin yanında bir kral olacağını söyler. Aslında hiç kral olmayacaklar. <laughs> Demek kral olurlar ha? Diyen bir adam gelir. Tamam, ben bu silahı çıkarırım. La oğlum zabı çıkacağım la. Ee, ben çıkaracağım ama lan. Misir. Kafasını yıkadım bana. Çocuğu. Aha. Aman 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 aman. Çıkardım, çıkaracağım dersem çıkarırım. Ne oğlum, ters takla attım ha. Ters takla atmayı öğrendim. Bunu ters takla atarak video çeksem şurası da milyar, milyarları izlenirim. Para kazanırım. Milyoner olurum. Milyarder olurum. Dünyanın zengini olurum. Dünyayı satın alırım ve dünya benim olur. E çok mantıklı. Ben niye bu işe girdim? Hui. Bu bir film setiydi hayvan evladı. Heh, geldim. Çıkarttım. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Nasıl silah ya? Çok iyi de silah. Oo, çıkaramıyorum. Uh. Uh. Bir dakika. Ee, bu çıktı. Taşı çıkaracak bu. Taşı niye çıkaramıyoruz? Senaryo gereği. Adama bak ya. Tövbe tövbe. Biz taşı yerine koyalım bari. Ne yapalım? Taşı yerine koyalım. Çok boş boş duruyordu. Reze. Bu ne oğlum? Az önceki şeyi görmediniz. Ama ım, silahı nasıl çağıracağım o zaman? Çıkaramıyorum. <laughs> Bunu çıkaran gerçekten kral olmalı gerçekten ya. Abi ben Zuri Zuri çıkarırım ben Zuri. Vıy. Lan çıkardı adam. Abi ben Zuri. Ih. Ehe. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ben Zuri. Vıy. Oğlum ne yapıyorsun? Ee, ee, ee.
Ee. Çocuğa bak, adama bak. <laughs> Bir de burada durmuş böyle. Hmm. Hmm. Hmm.
Arda.
Çıkaramıyorum.
Sen de yavaş yavaş.
Çıkaramıyorum ya. Ih, yeter artık. Bıktım. Bıktım. Artık Enes Batur gibi kafa atacağım silahı. Ih. Çüş. Oh, kafam yarıldı. Oh. Enes abi için yaptım bunu. Uy. Tamam, düzeldim. Ya ben bunu nasıl çıkaracağım oğlum? Elime koysam acaba çıkar mı? Ne alaka oğlum? Donk. Aa! Ayım. Du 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 du. On phrase. Lan. Silah artık benim oldu. O ne ne? Of paşa. Silah artık benim. Hayır, bir kere benim. Ne dedin lan sen? O silah benim dedim. Uy, git lan. Silahla kendini güçlü mü sanıyorsun? Evet. Hadi gel bakalım o zaman. Hı. Aks. Ha ha ha. Bunu sen istedin. Ü. Daramalı tüfek bizlik ayı. Hayır. Yeter lan sen kaçın. Oh. Kafasını kırdık. Yeah. Oh. Abi ben Zuri. Bana ne la? Oy. Yeah baby yeah yeah. Boing. Hu. İşte bu.